İlçe Milli Eğitim Müdürümüzün e, belediyemizden talebi üzerine yaklaşık doksan okulumuza on altı ton ihtiyacı olan tüm boya malzemeleri belediyemiz tarafından karşılanmış. İnşallah e, okullarımız iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında geleceğimizin e, teminatı olan gençlerimize çok daha güzel şartlarda e, eğitimlerini yapsınlar diye belediyemiz tarafından bize talep edilen tüm malzemeleri biz kendilerine karşıladık. Şimdi de ilçe, ilçe Milli Eğitim Müdürümüz, e, daire müdürlerimiz ve okullarımıza bize talep edilenlerin hepsini teslim edeceğiz. Onlar da kendi okullarının ihtiyacı olan boyaları temin etmiş olacaklar. Göreve geldiğimiz günden bu yana e, belediye hizmetleri tabii ki asli görevimiz ama e, tüm e, ilgili müdürlüklerimiz, işte ilçe milli eğitim olsun, e, sağlık olsun, ne bileyim ben emniyetimiz olsun ve tüm kurumların ihtiyaçları tarafımızda iletildiğinde e, onları da eksiksiz olarak karşılamak için gayret ve çaba sarf ediyorum. Okullarımıza hayırlı olsun diyorum. İnşallah iki bin yirmi iki yirmi üç yılı eğitim yılı ilçemiz başta olmak üzere hem ilimiz ve Türkiye'mize de hayırlı bir eğitim yılı olur diyorum.
Başkanımızdan talebimiz bütün okullarımızın ihtiyacıydı. Başkanımız şu anda bizim talep ettiğimiz bütün malzemeyi vermiş oldu. Güçlendirme yapılan okullar hariç, onlar da zaten yakında güçlendirme yapılacağı için, boyaların devlet tarafından yaptırılacağı için onlar hariç bütün okullarımızın ihtiyacı karşılanmış oldu. Bundan dolayı Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum.